Merhaba köfteler. Bildiğiniz gibi Valorant bugün bedava ve herkese açık olarak dağıtıldı. Tabii ki biz de Reis klasiği olarak bir tost makinesi ayar videosu çekelim dedik. Hadi bakalım. Aslında ben çekmeyecektim çünkü bu oyun zaten çok şey bir oyun. Yani herkesin bilgisayarında açılabilir bir oyun ama işte abi F P S arttırma videosu çek abi işte vesaire bunlar muhabbeti olunca ben de dedim ki bir ayarları girelim. Ayarları anlatayım size. En başta çözünürlük ayarı var. Bu çözünürlük ayarı e, ekran kartınızın sıkıntısı varsa, çok ısınıyorsa, işte ne bileyim oyuna girdiğimizde çok baş, iyi başlayıp sonra takılmaya başlıyorsa vesaire biraz düşürebilirsiniz. Burada kilit nokta on altı dokuz diyor mesela, bu ekranın oranıdır. Sizinki on altı on olabilir, başka olabilir, dört üç olabilir. Yani azalttığınız çözünürlük de orada olması lazım. Oranı korumanız lazım. Yani ben buna değil de buna indirmem gerekiyor yine on altı dokuz olan. Mesela G T A'da da bunu yaptım. Çünkü ekran kartıyla kaydediyorum ben oyunu ve ekran kartına çok yük biniyordu. Birazcık ekran kartını rahatlatmak adına bin altı yüze dokuz yüz oynuyorum ve videolardaki kalite de aşırı düşmüyor sizin de gördüğünüz gibi. Ama mesela buralara falan insem o zaman e, oldukça şey olacak, e, görüntü kalitesi düşecektir. Ama yine de bu fena değil. E, bu oyun için bunu pek düşürmenize gerek yok. Bu tam ekran modunu pencereli tam ekran yapabilirsiniz ama dikkat etmeniz gereken nokta yüz yirmi hertz mesela masa üstünde benim altmış hertz olabilir. O zaman pencereli tam ekran altmış hertz'i kullanmama sebep olacak. Çünkü Windows'taymış gibi çalışacak. Bu genelde birçok oyunda sorunları çözmenizi sağlayacak bir ayar. Ee, ama dediğim gibi o noktaya dikkat edin. Masa üstündeki e, hızınızı kaçsa işte yüz kırk dört ise yüz kırk dört, altmış ise altmış vesaire ayarlayın. Onu unutmayın. Bu e, monitörünüz, iki monitörünüz varsa seçmenizi sağlıyor. Var bende, e, gözüküyor ama onun dışında bir durum yok. Hatta şey soruyorlar abi sağa sola bakıyorsun neden bakıyorsun diye. Çünkü yan monitörden mesela ayarlar nasıl gözüküyor, işte ekranım nasıl gözüküyor kontrol etmek için bakıyorum. Bu e, önemli bir ayar değil. Bozuksa doldura basıyorsunuz vesaire. E, normal halde bırakın. Değiştirdiğinizde daha kötü gözüküyorsa veya daha iyi gözüküyorsa açarsınız. Ben F P S kısıtlamalarını kapatıyorum ama bu pilde F P S kısıtla laptopunuz varsa açabilirsiniz. Hani daha e, az performansla çalışsın, daha az pil tüketsin diye ama hani pilde oyun oynayacak kadar oyuna giriyorsanız bence F P S'yi kısıtlamanız da mantıklı değil. Bence her yerde kapatın F P S kısıtlamayı. Sadece oyunda bazen E, ufak bozulmalar, hatalar görüyorsanız, atlamalar, böyle e, kaymalar, ekranın yarısı böyle buradan kesilmiş gibi kayıyor. Tearing dediğimiz. Onu şu çözebiliyor. Özellikle altmış hertz ekranların çoğunluğu, yani e, büyük bir bölümü gaming vesaire diye satılmıyorsa, gaming almanız da gerekmiyor da hani eskiden beri altmıştır bu ekranların şeyi. Hani standart ekranlar genelde elli dokuzla çalışır. elli dokuz nokta dokuz falan öyle çalışıyor. Burada böyle rakam verilebiliyormuş. Çok ilginç bir şey bu. Yani elli dokuz seçince bu hatalar çözülebilir. Akıcı çalışabilir. Yani bazılarınızda böyle sorunlar olanların bazıları şunu deneyebilir. Genelde bunu da kapatmak iyidir. Yani ben kapatıp buraya da yazdım ama e, tutmakta fayda var. Şey için de açılabilir. Mesela e, monitörünüz yüz kırk dörttür. Atıyorum ekran kartınız çok iyidir falan filan. üç yüz üç yüz görüyorsunuzdur. O üç yüzü yine tearing olmaması için yüz kırk dörtte sabitlemek bazen iyi olabiliyor. Şimdi ikinci e, sekmeye geçiyoruz. Asıl F P S'i arttıracak şeyler burada. Yani şu çözünürlük de çok arttırır. Ama onu düşürmenizi ben tavsiye etmiyorum. Önce buraya gelin. Burada mesela e, materyal kalitesi diyor. Doku kalitesi diyor. Doku dediğim mus-, muhtemelen texture. Mesela ayrıntıyı düşürüp texture'ı ortada bırakırsanız daha iyidir. Bunu böyle yapmaktansa. Çünkü texture'ın netliği zaten size güzel bir görüntü verir. Arayüz kalitesi diyor. Bu, e, düşük de olabilir, orta da olabilir. Mini haritayı falan gösteriyor. Yani ortada kalabilir bence. Materyal kalitesi diyor. Bu, e, düşürebilirsiniz. Ortada da olabilir. Yüksek yapmayın. Bu ayarları yüksek yapmayın. Vinyet ne bilmiyorum. Yani Türkçe olduğu için. Ha, burada yazıyormuş. Yani ben bunu kapalı tutmayı tercih ederim. Çünkü ekranın köşelerini karartarak orta kısma daha iyi odaklanmanıza yardımcı olur diyor. Bence e, mantıklı değil. V-Sync'i kapalı tutun. Bu V-Sync'in yani çıktığından beri doğru dürüst şey olduğunu görmedim. Bir işe yaradığını görmedim ben. Materyal kalitesi dediğim gibi orta orta düşük olabilir. Orta orta hepsinde deneyin. Yani zaten bu performanslar şey olmadıkça, nasıl diyeyim, sizi tatmin etmedikçe bunları düşüreceksiniz. Ama ilk düşüreceğiniz buradaki ayrıntı kalitesi olsun. Daha sonra işte materyal kalitesi, daha sonra arayüz kalitesi, en sonunda bunu düşürün. Ekran kartınız çok düşük, yani bir gigabayt falansa şu şekilde yapmak da bazen performansı arttırabilir. Çünkü doku kalitesi ekran kartınızın E, gigabyte değeri V RAM dediğimiz değerle çok bağlantılıdır. Hani ama iki gigabyte ise bile bu ortada gayet rahat çalışacaktır. Hatta yüksekte bile iyi çalışabilir. Yani hepsini bir açın. Genelde ayar öyle yapılır. Hepsini bir açın. Sonra tek tek kapatacağınız ayarları ben söyledim. Burada kesinlikle şunları kapatın. Yani bunlar çok e, mantıklı bir şey değil yani. Bu bunu ben e, adamlar da öyle yazmış zaten. Üst seviye grafik işlemciniz varsa sadece açın diyor. Netliği bence kapatın. Bloom dediğimiz şey bu hiç iyi değil. Yani kare hızını e, azaltıyor diye yazıyor. Bloom'u ben gördüğüm yerde kapatıyorum abi. Gördüm mü yapıştırıyorum. Yani F P S oyunda hani hikaye modu oynarken eyvallah açılır. Ama şeyde yapılmaz. Bozulma e, yani bu da blur sanırım. Bozulma dedi. Bunu da kapatın. Birinci şahıs gölgeler neymiş? Bakın bu kapatabileceğiniz bir ayarmış. Ben normalde insan gölgesi sanmıştım. Okudum şimdi. Diyor ki silah cephanelerde dinamik gölgeleri devreye alır. Kapat abi hiç. Dinamik, bakın dinamik bir şey gördünüz mü o performansı kıtır kıtır keser. Dinamiği kapatın yani. Gördüğünüz gibi şurası efekt komple. Burada bunu kapatmıştı komple. Ben bunu en azından ikide bir denemenizi tavsiye ederim. Bunlar e, önemli ayarlar, filtreler bunlar. Bunu da mesela ikiye çekebilirsiniz. dört de ama bunun için bayağı düşük bir ayar. Hani zaten çok kötüyse bire çekeceksin. Hani şu halde takılabilirsiniz veya bu halde bir deneyebilirsiniz. Bu önümdeki ayarlar fena değil. Özellikle şu haliyle çok hem kötü gözükmeyecektir. Şu ekranı hatırlayın ya da ekran görüntüsü alın. Bu şekilde bir deneyin arkadaşlar. Bu güzel gözükür. Buradan yavaş yavaş düşürmeye başlarsınız. Şunu iki yaparsınız. Bu bayağı fark eder. Sonra bir yaparsınız. Bunu kapatabilirsiniz ikiden komple. Ama ben bu ayarın çoğu kişinin hem güzel gözükeceğini hem daha iyi çalışacağını düşünüyorum bu ekran için. Gelelim burada neler varmış. Bunlar şeyleri gösteriyor. Mesela F P S'yi açıyor. İkisini de göster diyoruz. İstemcinin F P S, sunucu tik oranı, hepsini açıyorum. Mesela e, bir test yapacağımda bu şekilde görebiliyorum. Bunlar mesela köşede gördüğünüz gibi kare hızını falan gösteriyor. Toplam kare işleme hızı, işte F P S mesela şu an dört yüz küsurdayız. Mesela bunun böyle olmasını istemiyorsak, boş yere benim işlemcim kasmasın, ekran kartım kasmasın istiyorsam bakın şuradaki e, limitleme şeyi vardı. Mesela arka planda açık ve otuz diyorum. Menüde de açık ve altmış diyorum. Çünkü menüde kare hızının fazla olması gerekmiyor. Bakın gördüğünüz gibi altmışa düştü. Alt tab yapınca da otuza çekecek.
E, bunlar timingler. Bunları açmanız gerekmiyor ama olsun, ben şimdilik açtım. O gördüğümüz kısımlar. Yani orası performansla bir ilgisi yok. Bu nitelikleri komple gizleseniz de açsanız da bir şey değişmez. Genel itibari ile. Tost makinesi ayar videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Yani bu pek tost makinesi değil. Ha bu arada onu da söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, tost makinesi ayar videolarında diyor ki adam mesela ekran kartı sekiz gigabayt, ne biçim tost makinesi. Arkadaşlar benim ekran kartım yeni de e, muhtemelen değişecek birkaç gün içinde veya bir iki hafta içinde. İyi olması önemli değil. Ben sizinkileri düşünerek ayar veriyorum. Yani bende gözüktüğü gibi gözüksün diye değil. Ben buranın hepsini full yükseğe alabilirim. Ama ben bu ayarlar hem iyi gözükür hem de e, performansınız yükselir. Mesela burayı böyle yaptın, hala mı kastı? O zaman burada çözünürlüğe gidip düşüreceksin. Yani bu şekilde. Yoksa benim bilgisayardaki ekran kartı daha iyi olabilir ama bu kötü bir bilgisayarda da güzel çalışır. Bu şekilde ayar veriyorum. En kötü bilgisayarda zaten mecburen düşürülecek. Tost makinesi de işin şakası. Bazıları alınıyor. Görüyorum yorumlarda. Abi niye tost makinesi diyorsun? Dalga geçmek için değil. O bir tabir. Mesela LoL'de de hep öyle diyorlar. LoL'ü en şey tost makinesinde açmak için tasarladık falan diyor. Hani kendi geliştiricileri. Olabilir abi, yani sonuçta mesela asıl bilgisayarın çok iyidir ama bir de laptopla tatile gidersin. Orada da bu ayar gerekebilir. İlla e, asıl bilgisayarın var gibi veya gelir durumu düşük falan gibi bir şey kesinlikle algılamayın. Ayrıca bu ayıp bir şey de değil yani. Yani e, ben de mesela küçükken bayağı bu ayarları yapmayı öğrenmemin sebebi yani Vice City'yi falan ben acayip kötü bir bilgisayarda oynamıştım. Onu da bir ara videoya çıkartacağım. Şurada duruyor yani. yirmi senelik kasa. Baya kötü. Hani yüz, yüz yirmi sekiz megabayt RAM'i falan vardı. Hani düşün, gigabyte bile değil. bir gigabyte değil RAM'i. Hani Vice City oynadık. Takıla takıla oynadık. Yani yapacak bir şey yok. Ee, ne diyecektim? Ha şey diyecektim. Bilgisayarın ekran kartı da sekiz gigabayt RAM'li de değil. G T A videosunda yazanlar için söyleyeyim. Bende dört gigabayt RAM var. O bir sebepten dolayı benim capture kart vesaire var. Başka şeyler takılı. Onların RAM miktarlarını da yanlışlıkla görüyor G T A. Ama performansa bir etkisi yok. O sebeple ben dördün altında kalmasına çalıştım mesela o videolarda. Ama sekiz olsa da dediğim gibi ben bu e, tost makinesi serisini devam ettireceğim. Yeni bilgisayar aldığımda da ettireceğim. Ayarları sizin bilgisayarlarınıza göre veya herhangi birinin bilgisayarına göre, ben genel çekiyorum, o şekilde yapacaksınız. Yani bazı ayarları tık tık açarsınız. Ben neyi diyorum mesela, bu önemli bir şey. Bu açıksa kapatmanız önemli bir şey. Çünkü hiç kimsenin genelde işine yaramaz. Ama deneme yanılmayı yapabilirsiniz tabii ki.
Benim yaptığım şey bir oyundaki ayarların genel olarak ne işe yaradığını söylemek. O yüzden bu şekilde alınmaya son diyorum. Özellikle de belirtme gereği duydum. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Discord'umuza gelebilirsiniz. Valorant için de odalar açmayı düşünüyorum. Talep olursa. Discord çok kalabalık. Şu an G T A üzerine daha çok. Ama Valorant'tır, LoL'dür. İşte hatta Borderlands için odalar talep edenler olmuştu. Borderlands'e de bakacağız. Çok oynayan varsa. Şimdilik e, Valorant umarım keyfini çıkarırsınız. Ben belki bir inceleme videosu da çekerim oyuna girip. Ama çok da e, haz etmedim, birkaç oyun oynadım diyelim. Güzel bir oyun. Kendinize e, dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.